Merhaba arkadaşlar. onuncu yıl etkinliklerini yapıyoruz Clash of Clans'ın. İlk etapta buradaki kara iksir sondasını alıyoruz. Kraliçemizi bu köşeden atıyoruz arkadaşlar. Şifacılarla beraber. Kara iksir sondası inşallah inecek. Olmazsa bir tane daha atayım. İnsin. Hı. Kraliçe şimdi o sağ taraftan ilerleyecek arkadaşlar. Taktik avcı silahının oraya gelene kadar hiçbir şey yapmıyorum ona. Şurada bir öfke atıyorum arkadaşlar. Bu şekilde bir adet atıcımızı buradan, kralımızı buradan arkadaşlar. Diğer bütün madencilerimizi de buradan atıyorum. Binicilerle beraber arkadaşlar. Hızlı bir şekilde onu alsınlar. Kraliçenin şeyi gitmesin, enerjisi. Şuraya bir şifa. Buraya bir öfke. Tekrar bir şifa atıyorum arkadaşlar. Koruyucumuzu da buradan pasladım arkadaşlar. Bir dakikamız var. İlk sayıları çalışmaya başladığı an iskeletleri atıyorum arkadaşlar. Büyücülerimizi buradan. Zehirimizi kullanıyoruz. Koruyucunun gücü. Balonlar. Okçular. Kraliçenin gücü ve üçlüyoruz arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi. Vakit her türlü yetecek. Bütün ordumuz hayatta çünkü. Madenciler çalışıyor gördüğünüz gibi. Ve üçlüyoruz. Bu kadar basit. Ya biraz zor gibi bu ama yaparsınız arkadaşlar yani. Deneye deneye yaparsınız yani. Eve dönüyorum arkadaşlar. Bir de klan savaşlarımız var. Olmazsa bir de klan savaşı yaparız.
Evet arkadaşlar, klan savaşımızı da yapıp video kısa olduğu için klan savaşımızı da yapalım. Hmm. Şimdi buna nasıl gireceğiz? Şuraya bir dondurma atsak. Hmm. Sol taraftan gelsek. Hmm. Asker sağ tarafa kayar mı? Hmm. Deneyeceğiz şansımızı. Ya ya merru diyorlar ya. Buradan bir tane bunu atıyoruz. İki tane de buradan atıyoruz arkadaşlar. Alacak inşallah orayı. <laughs> Alamadı. Diğer bütün askerlerimizi buradan atıp koruyucu, ejder biniciler, bir öfke buraya, bir öfke buraya. Koruyucumuzun gücüne basıyoruz arkadaşlar. Zehirimizi atıyoruz. Kraliçeyi atıyoruz. Bayağı bir şey oldu bu savaş ya. Kötü oldu. Yerden girsek belki alırdık burayı. yüzde yetmiş bile yapamadık yani.
Ve yerden girmemiz lazım. İnşallah burayı alır da yüzde yetmiş yaparız diyeceğim ama çok zor. Havadan girmeyi bırakacağım zaten ya. Ha, alacak. Güzel güzel. Bu kadardı. Birkaç tane üçlüğümüz var, onları da göstereyim arkadaşlar. Takım arkadaşlarımızın attığı üçlük. Yerden giriyorlar. Aslında ben de yerden gireceğim ya bundan sonra. Çünkü savunmalar düşük olduğu için herkes havadan her şeyi yükseltiyor burada arkadaşlar. Maalesef havadan giremiyoruz. Bakın. Hava savunmaları full. Kaya saçarlar full. Taktik avcı silahı, X yayları full. Ama gel gelelim okçular. Yani daha onuncu seviyeden kalma okçuları. onuncu seviye binadan kalma okçuları. Topları yüksek bir tek. Onun dışında yani hava savunmaları falan bayağı yüksek. Bu da çok büyük şansa üçlemiş ya. Yani çok riskli. Bunun yaptığı çok riskli yani. Hı, kraliçe kalmış bir tek. Yoksa var ya üçleyemezmiş ya. Binanın gücü de yetmemiş şifacılardan dolayı. Yani çok riskli bir saldırı yapmış. Vallahi helal olsun, üçlemiş ama yani.
Ahmet kardeşimiz bir saldırı yaptı. Onu izleyelim. Şu anda lig zaten çok sıkıntıdayız yani. Ahmet'in yaptığı saldırı güzel ama arkadaşlar. Ben izledim. İzleme imkanı gördüm. <clears throat> sekiz tane deprem. Ben de deneyeceğim bunu bir gün. Süper büyücüler. Cadıları gönderiyor. Klan kalesi çıktı. Ya bu ejder de büyük bir sıkıntı ya. Ama o kadar da şey yapmıyor. Çok yavaş hareket ettiği için. Önceden çok iyiydi. Gücünü düşürdüler. Bütün herolarının özellikleri duruyor. Yani üçlenir yani. Normal üçlenmesi arkadaşlar. Şimdi zaten şampiyona bir basacak. Hop küt. Gitti arkası komple. Kaya saçar gidiyor şimdi. Kraliçeyi aldı. Bir tane tekli cehennem kaldı. Zaten kralla kraliçenin özelliği duruyor. Çok rahat alır yani. İki top, iki bomba kulesi, bir barbar kral, bir okçu kulesi, bir cehennem. Hadi bakalım. Bir dondurması olsa daha rahat alırmış da. He, piksel barbarlara bakın nasıl gidiyor. Clash of Clans'ın herkese hediyesi arkadaşlar. onuncu yılda. Bu şekilde üçlüyor. Biraz daha iki x aldım ki fazla bekletmeyeyim size arkadaşlar. Ligimiz şu an çok sıkıntılı bir yerdeyiz zaten. Göstereyim size arkadaşlar. Durumlar böyle. Yani bizim bunu kesin kez yenmemiz lazım. Şu anda yenilgisiz gidiyoruz. Üçüncü gündeyiz. Eğer bunu da yenersek diğerleri e, bu aşağıdaki bir, iki, üç, dört, beş, altıncı rakibimiz İran, Javan çok tehlikeli bir takım. Belki onunla takılabiliriz. Eğer yenersek Usta bir ligine çıkacağız Allah'ın izniyle. Ama çok zor şu an. Şu anda bizim saldırı eksiğimiz var. İki saldırı eksiğimiz var. Normalde kafa kafayayız yani sayılır.
Yavaş yavaş yapıyoruz ha. Bu şekildeydi videom arkadaşlar. Seyrettiğiniz için sağ olun. Tekrar yarın iki bin on yedi onuncu yıl etkinliklerinde görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın.